Arkadaşlar şimdi işte yüzümü göstermiyorum ama bu benim ilk videom. <clears throat> İlk videom. Bir şey söyleyeceğim. Mesela çoğu kişi Roblox'a nasıl gire, girebilirim diye diyor. Tamam mı? Ama tamam mı? Ben buldum nasıl girilir. Intra diye bir uygulama var. Yani I koyuyorsunuz. I sonra I. E, I bir tane. Sonra N. Sonra T. Sonra R. Sonra A. Sonra ikinci çıkan uygulama basıyorsunuz. Sonra yanında yükleye basıyorsunuz. Yüklere diyorsunuz. Sonra Roblox'a giriyor. Sonra da şey em, aç- orada yanında bir tane tuş var böyle. Böyle şey hani böyle şey yaparız ya. Böyle böyle şey var. Yani böyle onu böyle oluyor ya. Onu açıyorsunuz. Sonra da e, şeyden çıkınca da Roblox'tan çıkınca da kapatıyorsunuz onu. Böyle bir şey. Hadi bay bay.
Yolculuğun bittikten sonra ortalama